Herkese merhabalar. Yine muhteşem bir haftayı İnci Taneleri dizisinde geride bıraktık. Diziye yeni dahil olan isimler tabii ki de arkadaşlar Azem'in tüm hayatını değiştirmeye devam ediyor diyebiliriz. Ve önümüzdeki bölümlerde diziye yakın zamanda yani Azem'in yeni oğlu da katılacak arkadaşlar. Candan'ın ölümünden, pardon, Hande'nin ölümünden sorumlu oğlu bakalım önümüzdeki bölümlerde diziye dahil olacak. Peki bu kişi kim olacak diye soranlar için daha önce ben dizide yer almamış bir karakterin geleceğini düşünüyorum. Tıpkı Nehir'de olduğu gibi biliyorsunuz Nehir karakteri de acaba dizideki karakterlerden biri mi diye düşünürken bambaşka bir karakter dahil oldu. Ben bu yeni karakterde yani Azem'in oğlunda da önümüzdeki bölümlerde farklı bir karakterin yer alacağını düşünüyorum. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak ve bu kişi de dahil olduktan sonra tabii ki de farklı bilinmezlikler bizleri bekliyor olacak İnci Tanelerinde. Sizler böyle bir dizi hiç final yapmasın ister misiniz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi lütfen belirtin. Bir sonraki videoda analizde görüşelim. Sağlıcakla kalın.